Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizler için yayla çorba tarifini hazırladım. Yapımı oldukça pratik, tadı, kıvamı tam yerinde bir tarif. Dilerseniz hızlıca yapımına geçelim. Uygun bir tencereye bir çay bardağı pirinç yıkadıktan sonra ekliyoruz. sekiz su bardağı sıcak su ekliyoruz. Tencerenin altını yakıyoruz. Pirinçleri haşlamaya bırakıyoruz. Çorbanın terbiyesi için uygun bir kaseye iki su bardağı yoğurt ekliyoruz. bir adet yumurtanın sarısını ekliyoruz. bir yemek kaşığı un ekliyoruz. bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra karıştırıyoruz. bir su bardağı sıcak su ekliyoruz. Eklerken çırpıyoruz. Pirinçler yumuşayınca içerisine terbiyesini ekliyoruz. Karıştırarak ekliyoruz. Çorbanın kesilmemesi için karıştırıyoruz. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Çorba bekledikçe koyulaşabilir. Koyulaştığında azar azar sıcak su ekleyip açabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra üç dakika kaynaması yeterli olacaktır. üç dakika sonra ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra kesinlikle kapağını kapatmıyoruz. Çorbanız kesilebilir. Sosu için uygun bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Hafif yağ kızınca içerisine iki tatlı kaşığı kuru nane ekliyoruz. Ocaktan alıyoruz. Sosu çorbayla buluşturuyoruz.
Tadıyla, kıvamıyla şahane yayla çorbamız servise hazır. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.